Merhaba Umut Görkem.
Merhaba.
Arkadaşlara da merhaba diyelim mi?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Umut Görkem, neler yapıyorsun peki?
Bunları göstereyim, de sana bir şey sormak istiyorum.
Sor bakalım.
O videoyu ben çektim. O video yapboz oynuyordum. Şimdi bunları.
Evet arkadaşlar, biz bugün çok güzel yapbozlarımız var yine.
Çok merak ediyorum.
Çok merak ediyor Umut Görkem, severek oynuyor bu yapbozlarla. Bir tanesi ayı yapbozumuz. O biraz uzun sürecek.
Bilmiyorum.
Çünkü elbise giydirmece. Ayı ailesi var. Ayı anne, ayı baba, ayı da bebekleri var.
Evet.
Bunlar her gün çok temizler, çok titizler. Her gün özenlice üstlerini, başlarını giyiyorlar, değiştiriyorlar. Ona göre elbise, pantolon, ayakkabıları var.
Evet.
Ve biz her gün her gün onların kimi günler üzgünler, kimi günler mutlular, kimi günler çok sevinçliler, çok mutlular ve bu ifadeleriyle birlikte biz elbiselerinden oluşan çok güzel yapbozlarımızı birazdan tamamlayacağız.
Evet.
Ayı anne, ayı bebek, ayı baba her gün çok güzel giyinmek istiyorlar. Bir de evet, bir de burada bir tane parça bütün yapbozumuz var.
Hemen başlamak istiyorum. Çok merak ettim.
Severek eğlenceli şekilde oynadığımız. Umut Görkem çok mutlu, çok heyecanlı ve ayı kardeşleri.
Yetişemiyorum.
Ayı kardeş yok da ayı bebişleri var. Hayır, onu almana gerek yok. Umut Görkem, bu burada kalacak. Bunu biz ilk niçin yaptık? Arkadaşlar bu şekilde olduğunu görsün diye. Sen şimdi burada ayı babadan mı başlamak istersin? Ayı anne mi? Ayı bebekten mi? Tamam. Önce ayı bebeğin elbiselerini giydirelim. Ayı bebek o gün neler giymek istiyormuş, neler yapmak istiyormuş. Bakalım, soralım ayı bebeğe de bir bakalım. Şimdi önce ayı bebeğin üstü, kolları, bedeni, kafası.
Ne tarafta be? Ay bu taraf mıydı?
Hayır, kafası. Aa, öyle olur mu?
Bu taraf.
Heh. Hayır hayır, şöyle şöyle yapacağız. Kafasını böyle koyacağız. Sen bunları bilmiyor musun? Şaşırdım.
Evet.
Sen benden daha güzel yapıyordun ama. Bir de ayıya bir de pantolon bul bakalım. Heh, ayı kardeş anlaşılan.
Hayır. Kıyafete uyması gerek.
Ama üstüne bugün bir şey giymemiş. Ayılar bazen üstüne bir şey giymiyor ya. O öyle rahat etmiş. O zaman o gün çok sıcak ve ayı kardeş denize gidiyor sanırım. Sadece altını giymiş. Hah, şimdi ayı bakalım. Diğer şeklinde giydir ayıyı, al bakalım. Hayır, o anne. Anneye dokunmayalım. Şimdi bir tane ayı kardeş al yine. Kafasını al bakalım. Küçük ayı bebek bakalım üzgün mü, mutlu mu, kızmış mı, endişeli mi?
Onu aldın mı? Hayır. Şimdi onu bitirdik biz Umut Görkem. Bunu kenara koyacağız. Şimdi tekrardan ayı kardeş burada titriyor.
Titriyor.
Oo, titriyorsa.
Bak böyle, bak böyle.
Evet, titriyor. Çok gülüyor.
Bak bu da gülüyor. <laughs>
Orada çok mutlu. Titriyor. Çok soğuk bir gün. O zaman nasıl giydirelim? Üstüne bir şey giymediği gün titriyordur.
Ceket.
Tamam, biz yine yazlık.
Bu taraf.
Çok güzel. Evet, çok güzel bir kıyafet giymiş o taraf.
Bu taraf ben bunu öğrenemedim.
Öğrendin şimdi. Şimdi altını pantolonunu getir bakalım. Şimdi pantolonunu getir bakalım. Ona uysun.
Pantolon.
Üstüne sarı giymiş, altına da sarı pantolon giymiş. Ayı bebek sen çok tatlı olmuşsun. Üşüyorsun hala. Tır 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 üşüyor. Üşüme ya. Şimdi yine buraya aldık.
Bir tane daha yukarıda, bir tane daha bebek.
Seç bakalım. Ayının kafasını seç bakalım. Orada normal normal tebessüm yok. Öyle bakıyor duruyor. Evet, o üstü giydir bakalım. Çok güzel bu pijama sanırım.
Sonra.
Uyuyacak ayı kardeş. Ona uygun altı da al bakalım. Aferin sana. Şimdi ayı bebek o zaman uykuya gitmesi gerek. Dandini dandini söyleyecekmiş annesi. Mışıl mışıl yatacakmış, uyuyacakmış.
Annesi burada.
Evet, annesi orada. Evet arkadaşlar, biz ayı bebeği giydiriyoruz.
Bir tane daha gülen bir kafa aldım.
Bir tane daha gülen kafasını al bakalım ayı bebeğin.
Evet. Bu da tam gülmüyor. Ağzı açık gülmüyor bu. Bu normal gülüyor.
Evet, o normal gülüyor. Al bakalım üstünden hangisini giydirmek istersin?
Bitti.
Onun bir tanesi eksik ama olsun. Ha, pantolonunu aldın. Üstüne de bunu al bakalım. Kazağını giydir bakalım.
Ay.
Hı, kazağını da giydir bakalım. Şöyle bir de kazak giydirelim ayıya. Hah. Ayı kardeş çok şirin oldun. Sen bunları giyince okuluna rahat rahat gidebilirsin.
Son ay kardeş.
Tamam, o da bitti. Tamam, onu da öyle giydirelim biz. O bir tanesini kaybetmişiz arkadaşlar. Üstüne böyle yapalım ayının. Heh, çok güzel bir denizci kıyafeti giymiş orada da. Evet, ayı bebek, ayı bebeğin kıyafetlerini giydirdik.
Bir de babanınki bir de anneninkine böyle yapsam mı acaba?
Hayır hayır, onu anne giyecek. Anne kızacak bize.
Evet.
Giymeyin sakın elbisemi.
Anne. <laughs>
İstemiyorum. Tamam annecik, tamam ayı anne, kızma kızma. Şimdi evet, şimdi ayı bebeği.
Bak da bunu ben de kısacağım böyle.
Evet, baba da kızıyor. O zaman ne yapalım? Ayı kardeşi böyle çekelim. Şimdi ayı babaya geçeceğiz. Ya da anne ayıya, sen hangisini istersen. Gel bakalım ayı bebek.
Anneye. Anneye.
Heh, anneye geç bak.
Ay bebekler bir sürü oldu.
Evet. O zaman anneleri hemen dizelim mi buraya? Altına da elbiseleri sırayla giydirelim.
Ben hemen aldım 2 dakika.
Evet, diz bakalım oraya, çok güzel.
Anne ayı çok süslü.
Annenin...
Çok seviyor şıkır şıkır giymeyi.
Evet, baba kızgın değil sanki. Kızgın görmüyorum babayı.
Bazı yerlerde kızgın, bazı yerlerde gülüyor.
Ama bak burada kızgın.
Evet, burada bakayım ayı. Çok sinirliyim, çok sinirliyim, çok sinirliyim. Ayı baba, ayı baba neden sinirlisin sen bugün bakalım? Elbisen de çok güzel, çok güzel de giyinmişsin.
<laughs>
Evet, elbisem çok güzel, çok güzel ama hiç bal yemedim ben bugün. Tamam ayı baba, birazdan balını vereceğiz, merak etme. Bekle. Şimdi Umut Görkem, koydun mu anne ayının kafalarını?
Ha ha ha.
Bakalım 6 tane kafamız var. Şimdi elbiselerini seç anne ayının. Sen yok, onları bırakalım, onları bırakalım. Hayır, anne ayının elbiselerini seçelim. Anne ayı rengarenk elbiseler giyiyormuş. Çok güzelmiş. Tokasına göre üstlerini de giydirelim mi?
Bunu.
Yerinden oynatmayalım, karışacak çünkü hepsi. Buraya alalım. Maviyi buraya giydirelim mi? Bak üstünde mavi tokası var. Buraya da turuncu elbise giydirelim mi üstünü? Bak turuncu üstünü giydirelim mi bunu? Bunu da giydirelim. Böyle. Aferin.
Ha, turuncu olan bu.
O kırmızıyı da alabilirsin. Olabilir. Buraya da giydir bakalım elbisesini. Onu da oraya. Aferin. Anne ayı da giyiyor elbiselerini. Şıkır şıkır tertemiz. Alacakmış bebek ayıyı. Götürecekmiş okuluna. Sonra dönerken uğrayacakmış pazarına. Bu anne ayı çok tatlı. Elbiseleri de çok güzel. Umut Görkem hepsini giydiriyor sırasıyla.
Bitti elbiselere. İki tane.
Bitti mi bakalım? Burada bak anne ayı bekliyor. Bak bak iki tane, evet. Bak yeşilli elbisesi de burada.
Bunun ayağı yok.
Bir de mavili elbisesi, bir de ayakları. Bak burada da ayağını takalım anne ayının. Başka?
Ama başka ne kalmadı. Heh.
Oraya. Hah, aferin. Anne ayıları da tamamladık. Giydirdik elbiselerini. Şimdi baba ayı bekliyor sinirli sinirli. Bazı yerlerde de tebessümlü.
Annesinin bir tane kafası var, bir de oğlan, bir de baba.
Evet, onu biz hazırladık zaten. Ona karışmayalım.
Evet.
Hadi babayı o zaman giydirelim mi? Al bakalım baba kafaları.
Üstleri.
Üstleri de al.
Ayakları.
Hı hı. O zaman anneleri üste çekmek ister misin? Ben sana yardım edeyim. Anneyi alayım. Sen başla bakalım, babaları giydir.
Ama bozuldu anne.
Baba bize çok. Hayır, ben aldım. Ben aldım, ben düzelttim şimdi.
Bozuldu. Anne bozuldu.
Evet. Bozuldu mu? Evet, şimdi baba ayıyı giydiriyoruz. Bakalım baba ayı orada çok üşüyor. Umut Görkem bu. Üstüne hiçbir şey giymemiş. Tir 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 titriyor baba ayı. Baba ayı da çok güzel giydirdi Umut Görkem.
Şimdi üstündekilerini soralım. Niye titriyorlar?
Evet, neden titriyorlar? O gün hava çok soğukmuş değil mi?
Evet, biz çok...
Baba da burada.
Baba da burada. Evet, biz ayı ailesini çok güzel giydirdik arkadaşlar. Hepsinin elbiselerini, pantolonlarını özenlice seçtik ve giydirdik.
Videoyu kapatıyor muyuz?
Peki, hayır, bir tane parça bütünümüz var ve burada seni bekliyor. Çok güzel geometrik şekilleri olan bir tane parça bütün.
Şunları ben güzelce bir çekeyim kenarda o.
Evet, onları yukarıya çekersen aferin sana. Ayı bebek. Oy ay, yavaş yavaş yavaş. Umut abi yavaş ya. Ayaklarım ağrıdı benim, ağrıdı beni. Nasıl çekiyorsun sen?
Bir tanesi düştü mü gibi sanki aşağı?
Oynadı. Hayır hayır, oynadı. O çok güzel. Şimdi.
Yok, düşmemiş.
Evet, şimdi parça bütünümüz var arkadaşlar. Çocukların severek oynadığı puzzle'lardan parça bütünümüz kaldı.
Şekillerini karıştırmayalım. Böyle koyalım.
Evet, çok güzel vakit geçirmemizi sağlıyor. Çocukların hayal gücünü geliştiriyor. Biz çok severek oynuyoruz.
Karıştırırsak video çok uzun sürer.
Çok mu uzun sürer?
Evet.
Uzun, sen şimdi onu hemencecik yaparsın.
Bunu şöyle alalım. Yaparım ben.
Evet, sen takabilirsin nasıl olsa. Diğer kareyi de çıkar. Ondan sonra güzelce yerlerine yerleştir bakalım Umut Görkem.
Bunu alalım. Bu kare buraya.
Kare oraya.
Bu buraya.
O da kare, çok güzel, ikili renklerden oluşan.
Buraya da buraya.
Evet, o dairemiz.
Bu da buraya.
Hayır, hayır, dairemiz.
Bu da buraya.
Aferin, o ikinci dairemiz.
Bu da buraya.
O da üçüncü dairemiz. Evet, tahtadan oluşan, yapımı çok rahat, renkli renkli parça bütünlerimiz var.
Bu da buraya. Bu da buraya.
Çocukların el kaslarının gelişimine yardımcı olan, çocukların analiz yapmasına, daha iyi olaylardan daha iyi sonuç almasına yardımcı olan çok güzel puzzle'lar bunlar arkadaşlar. Aferin Umut Görkem sana. Parça bütünlerini de çok güzel yaptın.
Videoyu kapatmıyoruz değil mi? Kapatacağız mı?
Evet, biz tamamladık şimdi. O zaman ne diyoruz? Ayılar, ayı kardeş, ayı kardeş, ayı anne, ayı baba puzzle'larını da yaptık.
Bugünkü.
Üstlerini çok güzel giydirdik. Bir de bir tane parça bütünümüz vardı. Umut Görkem onu da çok güzel yaptı ve ne diyor Umut Görkem?
Evet, bunun üstü yok. Bir dahakine üstünü getiririm.
Tamam. Ne diyoruz?
Bugünkü videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bütün videolarımı izleyin. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Merhaba.